Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel ve kolay bir örgü modelinin yapılışını göstermek istiyorum sizlere. Mozaik deseninde duruyor arkadaşlar modelimiz. Bu modelde istediğiniz kadar renk kullanabilirsiniz. Ben 3 renk kullanacağım. İster 2 renk ister daha fazla renk tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Tığım 2.1 milimetre. Şimdi ilk olarak mavi ipimden başlamak istiyorum. Öncelikle bir miktar zincir çekiyoruz. Bu modeli kullanacağınız yere göre arkadaşlar zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz. Battaniye yapacaksanız eğer en az 1 metre zincir çekmeniz gerekiyor. Ya da yeleklerde, kırlentlerde kullanacaksanız o zincir miktarını siz zincir sayısını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi örnek olarak göstereceğim için küçük bir miktarda zincir çekiyorum. Bu kadar zincir modelimi göstermem için yeterli olacak arkadaşlar. Zinciri çektikten sonra ikili trabzan yapıyoruz. 3 zinciri boş bırakıyoruz. 4. zinciri batarak ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bu sırayı arkadaşlar ilk sıramızı ikili trabzan yaparak devam edeceğiz. Bütün zincirlerin tepesine ikili trabzan yaparak sıramızı tamamlayalım. İlk sıramı tamamladım arkadaşlar. Burada 3 zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. İlk ikili trabzanı boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar doladım. Bir tane daha yaptım. Baştaki zinciri de trabzan olarak sayıyoruz arkadaşlar. Toplamda 3 tane trabzanımız oldu. Burada 3 tane zincir çekiyoruz ve doluyoruz. Altta 3 tane ikili trabzanı boş bırakıyoruz ve dördüncüye batıyoruz. Yan yana toplam 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bakın bu şekilde arkadaşlar. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde 3 tane trabzanı boş bırakıp dördüncüye batıyoruz ve 3 tane ikili trabzan yapıyoruz yan yana.
3 zincir çekelim, dolayalım. 3 tane trabzanı boş bırakalım. Burada bir tane trabzan yaparak sabitleyelim arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz ve burada ipimizi kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar yavru ağzı rengime geçiyorum. İpimi sabitlemek için bir tane, zincir çekiyorum. Buradaki trabzanın zincirin tepesine batıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir kere doladım. Bakın şu arada bıraktığımız trabzanlar vardı. İlkine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. İkinciye batıyorum. Tekrar doladım ve üçüncüye batıyorum. Yapılışı çok basit arkadaşlar. Görüntüsü de çok hoş duruyor. Burada 3 zincir çekiyorum. Doladım. Buradaki zincirli trabzanların tepesinde atlıyorum ve buradaki boşluktaki trabzana batıyorum ve tekrar ikili trabzan yapıyorum. Yan yana 3 tane yapıyoruz. 3 tane oldu. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Buradaki ipi bu şekilde araya alarak gizleyebiliriz. Boşluğa batıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde hazırladım. Son olarak şuraya bir tane sık iğne yardımıyla ipimi sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Burada bir zincir çekiyorum. Üçüncü rengime geçeceğim. Üçüncü rengimi de beyaz olarak kullanıyorum. Dediğim gibi isterseniz iki renk yapabilirsiniz. İsterseniz 3 veya daha fazla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hep ben başlangıçlarını aynı hizadan yapıyorum ki yönü aynı olsun. Buradaki zincire 5 zincir çekmiştik. İkinci zinciri batıyorum.
Burada kaydırma yöntemiyle ipimi sabitleyeceğim hemen. Doladım, ipimi sabitledim ve hemen dibine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. 3 tane ikili trabzan olacak arkadaşlar. Evet, 3 ikili trabzanı yaptım. 3 zincir çekiyorum. Doladım. Bakın bunların üzerinden atlıyorum ve mavinin tepesine batıyorum arkadaşlar. Yavru ağzının zinciri arada kalıyor. Bu şekilde. Evet, bakın. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Yavru ağzı ipin üzerinden atlıyorum. Buradaki ipi de araya alabiliriz. Sona geldiğimizde, pardon, neyse ben almayacağım. Uğraşmak istemiyorum. Onunla zaman kaybetmek istemiyorum. Evet. 3 zinciri çekelim ve buradaki noktaya sık iğne ile kapatalım. Bir zincirli burada ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar mavi renge geçiyorum ve bitişi göstereceğim burada. Modelimizin yapılışı bu kadar. Bu şekilde oluyor. Baştaki zincirin trabzanın tepesine yine kaydırma yöntemiyle sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip buradaki yavru ağzı trabzanın tepesine batıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar bu sırayı tamamlayalım. Son sıra için geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu sırayı tamamladım. Burada 1, 2 zincir çekiyorum ve arkayı döndüm. İlk sıradaki boş trabzanı değil, yanındakine yalancı trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde trabzanların tepesine yalancı trabzan yapıyoruz.
Boşluklara geldiğimizde buradaki trabzanlara şurayı keseyim. Bakın buradaki beyaz rengin trabzanına batarken yine ikili trabzan yapıyoruz. Bu bitiş arkadaşlar, istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ördükten sonra en son sırayı kapatırken, bitirirken bu şekilde bitireceksiniz. Model kolay olduğu için küçük bir parça gösterdim ben sizlere. Umarım anlatabilmişimdir. Anlamadığınız bir şey olursa da yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bakın şimdi mavi trabzana geldiğimiz için ve burası yüksek durduğu için yalancı trabzan yapıyoruz burada. Bu şekilde boşluklara da ikili trabzan yapıyoruz. Evet, tekrar yalancı trabzan yapıyoruz. Yalancı trabzanı bilmeyenler varsa bir kere doluyoruz. Tığımızdaki 3 ilmeği birden çekiyoruz. Burada ikili trabzan yapıyoruz. Evet, sıranın sonuna geldim. Bir zincir çekerek ipimizi kesebiliriz arkadaşlar. Bakın nasıl durduğunu da göstereyim hemen. Aynı hizada durdu bu aralara. Yalancı trabzan yaptığımız için bitişi de başlangıçla aynı oldu arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir ve beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.